Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Vedava Faiska'yı nasıl alacaksınız? Hemen onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce kombinimizi güzel yapalım. <laughs> Ne yapsak, böyle havalı yapın arkadaşlar. Böyle havalı nasıl bir yüz? Aa, bak bakın tam böyle bir yüz. Tam böyle, tamam mı böyle? Saçı nasıl yapsak, bakın çok havalı olacak. Oo var ya, saç çok güzel oldu. Ay bir de buna ne yakışır biliyor musunuz? Bir dakika. Aa, ne kullanabiliriz? Bir şey söyleyeceğim. Çok yakışıklıyız şu anda. Buna kesin Faiska verirler. Bakın şimdi ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Kız küpesi. Aa bak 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 bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen ne yapalım biliyor musunuz? Böyle bir şey giyin. Aa bakın çok iyi, çok iyi. Bu da var. Çok iyi. Buna kesin Faiska verirler. Bakın %100, %100. Nasılız? Bence harikayız. Şimdi Faiska avına çıkalım. Nasılız arkadaşlar ya? Bence çok güzeliz. Ne dersiniz? Şöyle bir güzelliğimizi yansıtalım. Çok havalıyız arkadaşlar. Bakın. Bence çok havalıyız. Şimdi hemen partilere gidiyoruz. Partide genellikle takas yapılmıyor. O yüzden partiye gitmiyorum. Vazgeçtim. Şimdi karşımıza bota çıktı. Timur YT geçmiş olsun demiyorum. Ama bunda da Faiska yok. O yüzden almıyoruz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hemen böyle. Pams Bota burası arayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi Faiska arayacağız. İlk önce ilk hedefimiz Faiska. Bunları zaten verirler bu kostüme. Baksanıza şuna. Buna kesin Faiska verirler arkadaşlar. Bu kostüme Faiska vermeyene ne diyeyim? Bir de petimizin üstüne Faiska verin yazalım, bakın çok iyi olur. Çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen çıkartıyoruz bir petimizi. Böyle düşük bir şey çıkartın ki fakir olduğunuzu biraz anlasınlar. Ay zengin olduğunuzu biraz anlasınlar. Fakir ne alaka ya? Ne yapalım biliyor musunuz şimdi? Bir pet bulalım. Bir tane arayayım. Korgi köpeğin içine Faiska verin yazalım. Faiska verin. Çok güzel oldu. Bakın çok belli ediyoruz.
Evet. Şöyle hemen tutuyoruz. Milletin yanında geziniyoruz. Evet, el aleme gösteriyoruz ne istediğimizi. Gözün içine sokuyoruz böyle böyle. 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 Bir de böyle bir işaret atıyorsunuz. Böyle. Böyle. Sonra Faiska bulacağız. Bakın bu yöntem kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, kesinlikle işe yarıyor. Herkes size takas atıyor. Bakın bakın, 2 dakikayı bulursunuz. Şimdi 2 dakikayı bulursunuz Faiska. Bakın. Bu umut ayıcı istiyormuş. Ay, kimse bize yüz vermiyor. Neden oldu böyle? Neyse. Hadi bakalım. Ya verirler ya. Neden vermesinler? Hadi Faiska verin. Allah Allah, anlamadım ya. Faiska. Aa. Bakın ben size demedim mi hemen Faiska yaz. Faiz. Bakın bulacağız. Mistik mi? Faiska. Faiska istiyorum. Faiska. Bu gözden bir sürü atın. Heh, evet, değiştirir. Faiska. PKX'de Faiska. Faiska, Faiska, Faiska. Basın böyle Faiska Faiska diye. Ve sonra zort diye çıkın, tamam mı, koymazsa. Zort diye çıkın. İniyi yazmış. Bize enayi mi diyor acaba? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Biz bulacağız ya. Biz bugün o Faiska'yı bulacağız arkadaşlar. Faiska diye gezinelim bence. Hadi Faiska, Faiska, Faiska. <laughs> Faiska, Faiska, Faiska. Çok özür dilerim bu arada. <laughs> Faiska, Faiska. Faiska, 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 Faiska. Faiska, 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 Faiska. <laughs> Kimse bana yüz vermiyor. Arkadaşlar normalde bu taktik işe yarıyor. Bu insanlar yüz vermiyor. Siz hiç onlara bakmayın. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Siz deneyin, %100 olacaktır. Bakın bana güvenin ve %100 deneyin. Hoşça kalın.